Uzun bir süre sonra herkese yeniden selam arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bayağıdır yoktum. Hatta bu durumdan şikayetçi olan bir sürü arkadaşım vardı ve yorumlarda tabii konuşmuşsunuz bunları. Daha sonradan gördüm. Ee, ama tekrar aranızdayım. Yeniden videolar çekeceğim, paylaşacağım. Ee, öncelikle birkaç tane ev gezisi videosu paylaşmayı düşünüyorum. Bu videonun altına e, evini gezmemi isteyen arkadaşım varsa lütfen yazsın. O şekilde evlerinizi gezeceğim. En son iki tane arkadaşım yazmıştı. Ben bir paylaşım yaptım YouTube'dan. İki arkadaş yazdı. Onların evini gezeceğim. E, bir kişiyi de sürpriz olarak gezeceğim. Daha sonra bu aslında birazcık da bilgilendirme videosu olacak. Ee, birkaç fikir istemiştim sizden arkadaşlar. Yeni bir seri çekmek istiyorum. Sizce ne çekeyim diye. Madem bu e, araziyi aldın, o zaman Survivor benzeri bir seri çek diyen arkadaşlarımız olmuştu. Ben de buna dayanarak ufak bir e, seri düşündüm aslında. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle ki arkadaşlar, bu arazideki e, yaptığım evi yıkacağım. Tamamen burayı temizleyeceğim. Buraya küçük bir e, odacık gibi bir şey. Yani nasıl desem, ya bilirsiniz oyunda tam olarak Survivor'ı yaşatabileceğim e, malzemeler yok. Ama ben sizler için bir şeyler yapmaya çalışacağım. Buna benzer bir hikaye yaratmaya çalışacağım. Tutmazsa kısa keseriz zaten. Tutarsa da alsın başını <laughs> gitsin diyelim. Yani ne diyelim. Şimdi arkadaşlar e, en son bana arkadaşlık kodunu gönderen iki tane arkadaşım vardı. Onların evini hemen bir gezelim. Unicorn Sims diye bir arkadaşım ve Melisa diye bir arkadaşım. Hemen geziyorum evlerini. Bakalım evleri nasıl. Evet, şu anda Unicorn Sims e, kullanıcı adlı arkadaşımızın evindeyiz, arazisindeyiz. Bayağı kullanmış, arazinin tamamını kullanmış neredeyse. Yok, neredeyse değil, hepsini kullanmış arkadaşlar. Ve şatafatlı görünüyor yani şu anda incelediğimde bayağı güzel görünüyor. Hemen bir bahçe detaylarına bakalım arkadaşımızın evinin. Şöyle girişte güzel süslemeleri var arkadaşımızın ve şu giriş kapısı efsane bu arada. Alev alev yanıyor. Bende bu yok. E, etkin, uzun zamandır oyunu kullanmadığım için etkinliklerden kazanamadım pek bir şey. Şöyle arka bahçesine bakıyorum. Burada ufak bir e, çardak yapmış arkadaşımız. Piknik alanı gibi bir detay. Daha sonra şöyle jacuzzi var ve yine bir aile çardağı gibi bir yer var. Bence arka bahçe e, olayı gayet güzel olmuş. Şu minik koltuklardan da bende yok bu arada. Bayağı şey kaçırmışım gibi hissediyorum oyundan uzaklaşınca. Basket sahası da çok güzel.
Şurada da ışıl ışıl bir yılbaşı ağacı var arkadaşımızın. Çok sevdim ya, çok güzel. Bu bende var mıydı bilmiyorum. <laughs> Umarım vardır. Hemen evlerine... Wow, arka bahçe barı mı bu? Bayağı güzel. Hangi etkinlikten kazandı ki arkadaşımız? Biliyor musunuz arkadaşlar? Bilen varsa yoruma yazabilir mi? Şu arka bahçe barını hangi etkinlikten kazandınız? Şimdi hemen arkadaşımızın evine bir bakalım detaylıca. Şurada hemen girişte bir mutfak, minik bir mutfağı var arkadaşımızın. Şöyle çok da güzel görünüyor. Ee, hemen şöyle devam ediyor zaten hol gibi. Bilgisayar. Arkadaşlar etkinlikte bilgisayarda mı vardı yoksa bunu, <laughs> bunu hobilerden falan mı aldınız? Şu, bunu da yazabilir misiniz lütfen? Bu bilgisayarı hangi etkinlikten aldınız? Çok merak ediyorum. Bu arada arkadaşlar ben bir rüya gördüm. Rüyamda Sims'e araba falan <laughs> geliyordu. Yani kedi, hayvan, kedi, köpek falan geliyordu. O kadar güzel bir rüyaydı ki. Umarım gerçekleşir. Şurada hemen bir banyosu var arkadaşımızın. Burada boş bir alan, daha doğrusu boş bir alan demek yerine bahçeye çıkan bir alanı var. Daha sonra burada bir hobi odası, oyun oda, e, aynen bir hobi odası, oyun odası tarzı bir şey yapmış arkadaşımız ve çok tatlı görünüyor. Bir üst katına bakalım neler var. Üst katına baktığımızda da bir yatak odası görüyorum ve balkon görüyorum. Balkonu bayağı lüks. Yatak odası ve minik bir çalışma odası yapmış arkadaşımız. Çok tatlı. Daha sonra burada bir balkonu var. Balkonu da çok güzel değerlendirmiş. Hemen balkonun dış görünüşüne bakalım. Şu şekilde. Sizde balkon var mı bilmiyorum ama balkon güncellemesi de geldi bu arada arkadaşlar. Hemen şimdi diğer eve geçelim. Diğer evin dış görünüşü de şöyle tek katlı bir ev zaten. Hatta ev değil burası. Neymiş hemen? Ha, çiçekçi dükkanı gibi bir şey. Acaba arkadaşımız, e, şey mi yapmaya çalışmış? E, bir çiçekçi dükkanı mı açmış oyunda acaba? Çünkü burada bir sürü bir sürü çiçek var. Yok, gerçekten çok beğendim bu fikri. Burada da bir çalışma, bence çiçekçi dükkanı arkadaşlar bu. Çünkü burada bir çalışma dükkanı, e, çalışma dükkanı <laughs> diyorum. Çalışma masası var. Yani işletme gibi bir şey ve gerçekten çok mantıklı. Arkadaşımız bu fikrinden ötürü tebrik ederim. Evini, arazisini de bayağı iyi değerlendirmiş. Şimdi bir diğer arkadaşımıza bakalım hemen. Melisa arkadaşımız vardı. Evine gidiyoruz.
Evet, Melisa arkadaşımızın evi üç katlı. Bakayım. Aynen. üç katlı ve bayağı tatlı bir evi var. Hemen girişine bakıyoruz. Girişinde bebek malzemeleri ve burada bir tane beşik var. Beşiği burada unutmuş olabilir arkadaşımız ya da yanlışlıkla da koymuş olabilir, bilemiyorum. Tabii tercihi de olabilir. Hemen şu şekilde baktığımızda e, bir yatak odası var. O zaman tercih değil diyoruz çünkü yatak odasına yakın bir yer. E, ve yatak odasına bağlanan bir de çocuk odası, genç odası var. Daha sonra buradan geri çıktığımızda şurada bir e, oturma alanı var. Gördüğünüz gibi şurada yine bir genç odası var. Küçük bir banyosu var arkadaşımızın. Hemen genç odasına bağlanan bir de mutfak var. Çok tatlı bir mutfak, minnoş. Ee, daha sonra burada bir yoga odası, e, yoga meditasyon ve burada bir çalışma odası var arkadaşımızın. Büyük ihtimalle e, büyük aile evi yapmaya çalışmış arkadaşımız ve bence gayet başarılı olmuş. Hemen dışarıdan üst kata bağlanan merdivenden çıkıyoruz ve şöyle bir katla karşılaşıyoruz. Şurada bir çalışma odası var yine. Sinema perdesi falan var. Ee, sanırım bu evde yaşayanlardan biri bununla uğraşıyor. Daha sonra burada yine bir banyo var. Katın banyosu. Yine bir mutfak var ve mutfağın manzarası o kadar güzel ki. Burada gerçekten <laughs> bir şeyler yapmak isterdim, yani yemek falan pişirmek. Ya da yemek pişirmesem bile <laughs> burada bulaşık yıkayabilirdim sonsuza kadar. Çünkü bayağı güzel bir alan. Ee, güzel bir manzara. Daha sonra burada bir büyük piyano var. Piyano köşesi yapmış arkadaşımız. Çok severim. Ve buradan diğer odaya bağlanan, yani daha doğrusu şöyle şömine başına iki koltuk atmış arkadaşımız. Güzel bir alan yaratmış bence. Çok hoş olmuş. Hemen bir üst kata çıkıyoruz buradan. Bu arada kusura bakmayın, sesim biraz git gelli. Ee, o yüzden kötü çıkabilir. Rahatsızım biraz, malum bu aralar salgın var. Hemen şöyle baktığımızda bir e, çocuk odası görüyoruz. Erkekler için yapılmış. Ona bağlanan da bir oyun odası var. Bu oyuncak kutusu bende yok. <laughs> Bende herhalde hiçbir şey yok artık. Oyuncak kutusu çok tatlı bir detay. Bir oyun odası var ve burada bir, yine bir genç odası var. Tek kişilik ama bayağı büyük bir aile sanırım. Ve yine ona bağlanan burada da bir genç odası var. Bu yatak, yani sandıklı bazalı yatak da bende yok. Bunu da sanırım bir etkinlikten kazandınız.
Bu şekilde arkadaşımızın çok tatlı ve bayağı büyük bir aile evi var. Büyük aile evi. Ben çok beğendim arkadaşlarımızın evlerini. Bence gayet güzel değerlendirmişler alanları. Dışarıda da zaten ufak bir gölet. Ve burada yine bir e, piknik alanı gibi bir şey oluşturulmuş. Yani ailece vakit geçirebilecekleri güzel bir alan yaratılmış. Şimdi bir sonraki arkadaşa geçeceğim ama bir sonraki arkadaş yok. O yüzden ben bir sonraki arkadaşı e, rastgele seçmek istiyorum. Level'ı yüksek olan bir arkadaşımı seçmek istiyorum aslında. En üstte de Göklas arkadaşımız var. Hemen onun evini görüntüleyelim bakalım. Şimdi arkadaşlar rastgele bir arkadaşımızı seçtim. Level'ı en yüksek olan ama evi <laughs> görüyorsunuz, şato gibi bir şey. Ee, Harry Potter havası veriyor gerçekten. Çok büyük bir yer ve e, çok detaylı. Gerçekten çok detaylı. Bu detaylara girecek olursak boğulabiliriz. Videomuz bir saat falan sürebilir ama genel hatlarıyla e, arkadaşımız gerçekten böyle bir yeri inşa etmek için o kadar uğraşmış ki yani e, emeklerine gerçekten hayran kaldım arkadaşımızın ve her detayı da mükemmel. Cidden mükemmel. Ben kayıt dışında izledim. Size sadece bu şekilde üstten göstermek istiyorum. Arkadaşımızın evi mükemmel. Ben hemen bir sonraki Begüm arkadaşımızın evini de görüntüleyip videoyu burada bitirmek istiyorum. Bakalım Begüm arkadaşımızın evine. Bu arazisinde çok tatlı minnoş bir evi var arkadaşımızın ve balkonu kendisi de kullanmış. Ee, hemen inceleyelim. Şurada bir bahçede minik bir köşe var. Arkadaşımızın yapmış olduğu ve bence çok tatlı, tek kişilik gibi e, bir yer. Begüm arkadaşımızın evi gerçekten çok tatlı ve samimi, sıcak bir havası var. Ee, evini gezmeden önce hemen şuradaki bir e, oluşturduğu bir alana bakalım. Küçük bir oda gibi bir yer. Burası sanırım hobi alanı ve burada zaten bir tanesi mi e, yoga yapıyor. Küçük Sim de onu <laughs> izliyor. Bayağı tatlı. Spor odası, işte hobi odası gibi bir şey. Ben çok beğendim konseptini. Hemen evine bakalım arkadaşımızın. Şöyle hemen girişte e, o küçük bir hol var. Daha sonra sol tarafta küçük bir geç kapı var da ben geçemiyorum, merdiven kesiyor önünü. Burada tatlı bir mutfağı var arkadaşımızın. Aa, şu pencere çok tatlı. Nereden aldı ki bu pencereyi arkadaşımız? Bu simler ne yapıyor <laughs> burada böyle? Çarptılar birbirlerine. Büyülü güçleri var herhalde.
Burada dediğim gibi tatlı bir mutfak var.
Gonkle.
Ee, Hobbit camına benziyor bu arada. Şimdi aklıma geldi.
Bransel.
Çok tatlı Hobbit evi camına benziyor penceresine.
Tano. Pasnaki.
Daha sonra burada küçük bir oturma alanı var arkadaşımızın ve gerçekten e, çok güzel.
Gibsel. The Wani. Ashkeneb. Gertable.
Tek kişilik yaşam diyeceğim ama bir e, iki kişi sanırım.
Mev. Zar.
Hemen şöyle geldiğimde burada da yatak odası var arkadaşımızın ve bayağı güzel dekore etmiş.
Lenore. Zamaza.
Bir tane küçük beşiği var.
Arba Winchi.
Daha sonra şöyle geliyorum, bir mutfağı var. Pembiş pembiş, çok tatlı. Şuraya baktığımda ise çalışma odası sanırım. Bakayım. Hmm, evet. Burada da çalışma odası var arkadaşımızın. Bir sihirli küresi var. Dudu Peri'nin sihirli küresi gibi. Çok hoş. <laughs> Ee, gül detayı da çok güzel bu arada.
Flarko.
Begüm arkadaşımızın alt katını çok beğendim. Şu içecek rafı da nereden aldığını arkadaşımız videoyu izliyorsa içecek rafını hangi etkinlikten <laughs> aldığını öğrenmek istiyorum.
Nidiba. Novo. Zagnion.
Ben bayağı şey kaçırdım <laughs> çünkü. Bir üst katında arkadaşımızın burada ufak bir balkonu var. Bayağı güzel. Ee, hemen çıktığımız gibi küçük bir oturma alanı var yine. Şurada da minnoş bir yılbaşı ağacı duruyor. Daha sonra arka tarafta bir banyo var. Ee, bu ha kalorifer, petek. Çok güzel. Burada bir banyosu var arkadaşımızın. Yine güzelce dekore edilmiş. Sonra şurada bir genç odası var. Tek yaşamıyormuş bu arada. Buna ikna <laughs> oldum şu an. Bir genç odası var. Şu puf da çok tatlı bu arada. Baya güzel detayları var. Bu ayakkabılı görünce aklıma şey geldi. Ee, adını Feriha koyduğumdaki Feriha'nın ayakkabıları <laughs> geldi. Neden sizce? Genç odasından hemen çıkıyorum. Şuraya bakıyorum. Burada tatlı mı tatlı bir çocuk odası var. Ee, lila ve yani mor ve pembe renkleriyle dekore edilmiş özellikle. Çok tatlı bir Begüm arkadaşımızın evi. Ben gerçekten çok beğendim. Gerçekten tebrik ederim arkadaşımızı. Çok hoş, çok tatlı bir ev. Her neyse arkadaşlar, ben kendi evime döneyim artık. Ee, söylemiş olduğum ev gezilerini tamamlamış olduk. Ee, bu arada tatlı atıştırmalık yarışması, yani bana sonradan mı geliyor bu etkinlikler bilmiyorum ama hani siz tamamladınız mı? Çünkü ben oyunu indirdiğimden beri sürekli e, etkinlik üzerine etkinlik geliyor. Kaçırdığım etkinlikler de olabilir. Ki eğer öyleyse oyunun yapmış olduğu <laughs> güzel bir incelik. Ee, şöyle arkadaşlar, son olarak tekrar yeni serimizden bahsedeyim. Farklı fikirleriniz varsa eğer yeni bir seri çekimine dair lütfen yorumlara yazın. Ve evini gezmemi isteyen arkadaşlar varsa lütfen oyun e, kodunuzu, yani şurada yazan Arkadaş kodunuzu ve e, bana gönderebilirsiniz. <laughs> Konuşamadım. Veya benim arkadaş kodumu buradan kopyalayıp direkt beni ekleyebilirsiniz. Gerçi arkadaşlarım şey elli arkadaşımızın olmasına izin veriliyor ama büyük ihtimalle birçoğunu sileceğim. Bayağı eskide kaldı çünkü birçoğu. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, yeni seri videosu da bir hafta en geç on güne kadar gelir diye düşünüyorum. Ee, bu aralar biraz yoğunluğum da var. Video yükleme konusunda sıkıntı yaşıyorum açıkçası. Ama bu arazide sizlerle e, çok güzel bir seri bizi bekliyor. İnanın arkadaşlar. Ee, videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.